Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni sezon geldi şöyle. Yeni sezon geldi arkadaşlar. Adı ne? Kaiju'yu yok etme ne? 39. sezon geldi. Kupa kutusu açtık arkadaşlar. Şey çıktı. Bu çıktı arkadaşlar. Kupa kutusu açtım. Ender kostüm verdiydi. Galaktik Gale çıktı. Yeni sezon geldik. Bir de şeyle değiştirdim. Yani Kaze'yle. Ben biraz da video dışında oynadım. Çok da uzun bir video çek. Yani belki bir yarım saat veya 20 dakika falan belki bir gelebilir. Yani yeni sezon geldi. Galaktik Gale geldi. Yani öyle. Bir de şu görevi yapmaya çalışacağım. Onun için Jesse var. Arkadaşlar sizce bakın arkadaşlar ekranda böyle. Arkadaşlar sizce Fındık Kıran Gale mı? Yoksa Serseri Mortis mi? Yoksa Kabus Sandy mi? Yoksa Fener Sandy mi? Yorumlara yazın. Ona göre şey belki alacağım da. Ama arkadaşlar Fındık Kıran Gale da çok istiyordum. Lan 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 hayır. Hayır be. Tamam. Yeni sezon geldi. Bugün bir de Galaktik Gale çıktı ve yeni sezon geldi. Arkadaşlar. Ben bir daha tabii video dışında oynadım. Kupa kutusunu da açtıydım arkadaşlar ama tabii açarken gösteremedim. Açarken maalesef gösteremedim arkadaşlar. Onun için lütfen bir kusura, yani lütfen arkadaşlar kusura bakmayın. Zaten kupa kutusunun nasıl göründüğünü biliyorsunuzdur. Yani normal ender kostüm verildi. Yani biliyorsunuzdur bence.
Arkadaşlar bir de şöyle. Aslında ben arkadaşlar yani kupa kutusunu açarken yani gösterdim ben. Video çekiyordum, tamam mı? Sonra ben yanlışlıkla videoyu bitirdim arkadaşlar. Yani 21 dakika olmuştu yani. Ben yanlışlıkla videoyu bitirmiştim. Yani ondan dolayı, yoksa ben kupa kutusunu açarken gösterdim diğer videoda. Ama tabii şey ben yanlışlıkla videoyu yani bitirdim yani. Yoksa bitirmeyecektim yani, yarım saatten olunca bitirecektim ama ben yanlışlıkla videoyu bitirdim arkadaşlar. Yani yanlışlıkla videoyu bitirdim. Onun için tekrar çekiyorum yani. Yani arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu bitirmiştim. Yanlışlıkla ama. Onun için tekrar çekiyorum. Olsun, mesela Gale çıktı ama video dışında çıkmıştı mesela. Dün Gale çıkmıştı yani biz arkadaşlar. Dur ya, ben bir şey deneyeceğim, bekle. Ay almayayım. Bir de alırım yanlışlıkla. Arkadaşlar sizce Serseri Mortis mi? Fındık Kıran Gale mı? Kabus Sandy mi? Fener Sandy mi? Bakın arkadaşlar vuruşlar böyle. Fındık Kıran Gale'ın. Bak. Şöyle. Şöyle koyu mavi atıyor. Bakın böyle koyu mavi renginde. Ama normal Gale'da açık mavi gibi atıyor. Ultisi de yıldızlı falan yani Fındık Kıran Gale'ın. Neyse şimdi Mortis'inkini deneyeceğim. Arkadaşlar aslında ben Fındık Kıran Gale'ı da çok istiyorum da yani alsam mı? Ama Galaktik Gale'ım var. Yani. Vuruşları da çok güzel. Ultisi uf, ultisi bayağı iyi arkadaşlar. Ultisi bayağı iyi biliyor musun? Ultisi çok güzel ama. Bak. Bak şimdi bak. Böyle giderken kumlu böyle arkadaşlar.
Arkadaşların gibi top oynamaya çalışıyorum.
Hayır. Arkadaşlar demin şey sesler gelebilirdi. Bakın vuruşları böyle kumlu arkadaşlar, bakın. Kumlu. Ultisi de çemberli. Bu da çok güzel. Bir de kabus Sandy'yi deneyelim. Kabus.
Kabus Sandy de çok güzel. Yani Kabus Sandy mi, Fener Sandy mi, Serseri Mortis mi, Fındık Kıran Gale mı? Ona göre yorumlarda yazın. Belki yarın kostüm alacağım. Ona göre yorumlarda yazın. Belki kostüm alma gelebilir ama ona göre yorumlarda yazın. Vuruşları çok güzel bir kere. Ulti böyle. Ultisi de çok güzel. Ve Fener Sandy'yi deniyoruz. Yani ona göre yani deniyorum şu anda. Yani kostümler güzel şu an hepsi. Bu da güzel. Yani yarın işte karar verip ona göre şey alacağım da yani kostüm. Aslında Serseri Mortis de çok güzel yani. O bak parlıyor. Oo parlıyor arkadaşlar. Bakın vuruşları da çok güzel. Ultisi de çok güzel. Neyse. Şimdi Jesse ile olan bir görevimizi yapalım. Sonra Gale'ın kostümüyle oynayacağız. Demin arkadaşlar arkadan kapı kapatma sesleri falan gelebilirdi yani. Bir de böyle sesler. Keşke bugün bir karakter daha çıkarsak. La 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 la. Oo, son anda aldım. Bak yensek var ya, bunu da çok güzel olacak. Tamam mı, yensek? Tamam. Tamam. Her takımdan bir kişi gitti. Lan. Hayır, bunu yenmemiz lazım. Oo. Tamam. O beli de alsak iş bitti. Bunu sıkıştırmamız lazım. Bitirim şöyle böyle sıkıştırmamız lazım. Neyse derken aldım. Bunu da yendik.
Where will I put my friend?
Bu da arkadaşlar 5500 kredi istiyorum. Ya tekrardan çekiyorum arkadaşlar, olsun yani, değil mi? Belki bir 20 gelsin yani, 20 çekiyorum.
Where will I put my friend?
Tekrardan çekiyorum. Aslında ben çekmiştim de yanlışlıkla video bitirmiştim. 21 dakika olmuştu. Aslında ben videoyu bitirmeyecektim. Yani ama şey bitirdim yani, yanlışlıkla bitirdim bir de. Bir de Galaktik Gale çıktı bugün arkadaşlar ama. Dün değil valla. Hadi Daryl. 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 Hadi. Hadi Daryl. Daryl alabilirsin hadi. O atlasın. Saldır. Oo aldı. Ya. Jesse ile yani görevde bir savaş kazan Grom Jesse ve Kenji var da Kenji ile de çok kupa düşmek de istemiyorum. Hadi iki kişiyi al. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Aga be ama çok iyi gidiyor. Daryl çok güzel oynuyor. Hadi bak bunu da yensek var ya. Hadi ya. Ben Kenji ile de çok kupa düşmek de istemiyorum. Zaten 681 mi o kadar kupa zaten Kenji. Hadi be. Ya yenemiştim. Bence yenildik ama. Yani Daryl hepsini alamaz bence. Bir dakika ekran döndü. Daryl. Tamam işte Daryl. Neyse yenildik.
Arkadaşlar bir de şunu verdiler. Bugün. Bunu da alabilirsiniz. Bunu aldım arkadaşlar. Ben videoda almıştım. Tabii onu da yanlışlıkla video bitirmiştim. Anlatmıştım. Yani bunu da veriyor arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Oyuncu simgesi. Bugün ücretsiz. Bir de arkadaşlar dün şunu şey yapmıştım. Yani vermiş ücretsiz. 10 star hediyesi arkadaş. 10 star hediyesi vermişti arkadaşlar. Ben açmıştım tabii ama bana bir şey çıkmadı. O 10 star hediyesinden. Yani bir şey çıkmadı. Şundan. Şundan bakın 10 star hediyesi vermiş. Ondan bana bir şey çıkmadı. Gizemli gelmişti. Ondan da 200 şey çıktı. Güç puanı. Oy, Kenji mi gitti lan karşıda? Oo. Oy, yoksa biz mi yeniyoruz? Biz mi yeniyoruz? Jesse ile görevim var diye Jesse aldım. Yoksa Jesse almazdım. Lan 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 lan. Ha, al onu. Al Spike. Al Spike. Aga. Spike işte alsaydın o Amber'i var ya. Amber demişim ya. Mandy'yi. Spike dondu galiba dermişim, neyse. Hadi. Neyse. Yine yenildik.
Arkadaşlar gizemli geldi. Keşke dua ederek açsaydım ama. Şey geldi. Gizemli ama 200 şey. Acaba Gale'ı yükseltsem mi? Neyse. Şu an bir savaş yükseltmeyeyim. Belki bir Kenji'yi falan maxlamayı düşünüyorum. Veya Dynamike'ı. Onun için harcamayayım. Oo, efsanevi geldi bize aşamalı. Hadi. Şunu yensek var ya. Bak o kadar Kenji aldım. Hayır. Gitmeyeceğim. Gittim. Hadi yenek artık bir el ya.
Ne zaman çıkacaksın sen?
Arkadaşlar demin arkadan sesler gelebilirdi. Neyse arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar artık Jesse ile bir el kazanıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra da belki Gale'da birkaç el oynayıp bitiririz. Yani hep de aynı karakterlerle oynamış olabilirim. Heh. Hadi şunu yenem ya. Şunu yenem hadi.
Oo. Dark tabii ki aldı hep herkesi. Neyse. Yendik. Evet, 500 EP. 540'mış pardon arkadaşlar. O 2. Şunu al. Ender. Bak 500 EP'lik görev yapsak buraya kadar geliriz. Belki ben videodan sonra belki bir görev daha yaparım. Mesela şunu falan yapabilirim belki. Şimdi neyse, şimdi bir Gale alalım. Gale gel. Arkadaşlar sizce Serseri Mortis mi, Kabus Sandy mi, Fener Sandy mi, Fındık Kıran Gale mi? Ona göre yarın belki kostüm alma gelebilir de. Lan. Yandık işte. Kaze var karşıda. Ne yapacağız? Kaze gelme. Gelme. Bot gelir dedik ve gelen rakipler. Belki kolay rakip gelir demiştim ben, sanmıştım. Mesela demin geldiği gibi. Hani Jesse ile oynamıştık arkadaşlar. Hani kazanmıştık, öyle rakipler gelir sanmıştım. Dur. Dur. Lan. Hayır. Oo, tamam yendik işte. Böyle oynamamız lazım. Bakın arkadaşlar, normal Gale'ın vuruşu böyle açık şeyli, açık mavi gibi. Oo. Hadi, hadi, hadi. Tamam, bunu da yendik.
Bak bunu da yensek. Bir tane Star hediyesi açıyoruz. Bir de görev tamamlıyoruz. Arkadaşlar savaş arenasında ben bir kere arkadaşlar hani 21 dakikalık oldu demiştim. Sonra ben yanlışlıkla bitirmiştim de arkadaşlar ama o çok şey. Yani kasıyor. Çok kastı. Bir kere oynadım yendik. Sonra bir kere daha oynadım, onda da çok kastı. Onun için oynamadığım için, yani oynayamadığım için kusura bakmayın savaş arenası. Arkadaşlar ben bir el daha kazanacağım. Belki ondan sonra videoyu bitiririm. İşte bugün yeni sezon geldi arkadaşlar. Bugün yeni sezon geldi. Böyle yeni arka plan geldi. Kupa kutusundan Galaktik Gale çıktı. Bir de işte şu şey. Şu oyuncu simgesi ücretsiz verildi. Hadi bak bir el kazanalım. Ondan sonra Star hediyesi açalım. Eğer bir şey çıkarsa onunla da bir el oynarız. Sonra da videoyu bitiririm. Bir de görev tamamlarız. Bak bunu yensek bence yeneriz. Juju da var bize, Juju. Tamam. Neyse yendik.
Ender. 8 kupa. O 3. Tamam. O ne? 15 elmasımız oldu. 100 kredi ve 3900 3065 oldu şimdi statistik. Arkadaşlar işte bugün ben bir de Kaze ile değiştirdim yani. Kaze için 5500 kredi gerekiyor.
Intrusion. I mean no harm.
Bir dakika. Heh. 5500 kredi gerekiyor. İşte arkadaşlar bugün Kaze geldi. Yani Kaze ile değiştirebilirsiniz. Dükkana bu gel. Brawl Arena diye bir şey geldi. Bakın bu Brawl Arena. Böyle oyuncu simgesi veriyor bugün. Yarın güç puanı. Ondan sonraki gün sprey. Sonra altın rozet. 300 güç puanı. Bir de şey 300 altın veriyor 7. gün ve bitiyor. Yani bunu da alabilirsiniz dükkandan. Böyle arka plan geldi. Bugün işte Galaktik Gale çıktı ve yeni sezon falan geldi. Neyse arkadaşlar, bugün ilk videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İşte bugün Kaju'yu yok et diye bir yeni sezon geldi. Galaktik Gale çıktı arkadaşlar. Bu geldi. Oyuncu simgesi. İşte Galaktik Gale çıktı. Yeni sezon geldi. Bir de şu Brawl Arena'dan şey alabilirsiniz. Şunu son kez göstereyim. Oyuncu simgesini. Arkadaşlar sizce Fındık Kıran Gale mi, Serseri Mortis mi, Kabus Sandy mi yoksa Fener Sandy mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Belki yarın kostüm alabilirim ona göre. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte görüşürüz. Bay bay. İşte bugün böyle arka plan geldim. Yeni sezon geldi Kaju'yu yok et diye. Bir de Brawl Arena'dan bunu alabiliyorsunuz. Bir de Galaktik Gale çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.